Merhabalar, ben e, operatör doktor Erdal Alkan, Memorial Şişli e, Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlere e, üriner sistemde böbrek taş hastalıklarından bahsetmek istiyorum. Ürogenital sistemin en sık görülen hastalıklarından bir tanesi böbrek taş hastalığıdır. Malum e, Anadolu'da, ülkemizde böbrek taş hastalığı çok sık görülmektedir. Böbrek taş hastalığının klinik bulguları e, genellikle e, ağrılı yan ağrısıyla hastalar bize gelirler. Bu ağrının yanında bulantı kusma, ağrıya sekonder olarak olan bulantı kusma olur. Aynı zamanda kanala düşen, üretere düşen taşlarda yan ağrısı şiddetlidir, bulantı kusma vardır ve idrarda kan görülebilir. Ki taş hastalığından dolayı muzdarip olan hastaların hemen hemen yüzde seksen beşinde mikroskobik hematüri dediğimiz gözle görülmeyen kanamaları görmekteyiz. Bu hastalar bize genellikle acilden başvururlar. Acilden başvuran hastaların ağrısı dindikten sonra tanı yöntemlerinde son zamanlarda sıklıkla uğraştığımız ve yaptığımız e, görüntüleme yöntemi non-kontrast, yani ilaçsız üriner sistem tomografidir. İlaçsız tomografi ile bu hastaların, taş hastalarının yüzde yüze yakın doğrulukta tanısı konulur. Taş hastalığının tanısı konulduktan sonra boyutuna göre hastalara tedavi seçenekleri sunmaktayız. Böbrek içindeki taşların e, böbreğin kalikslerine göre, yerine göre taşlara sunduğumuz tedavi modalitelerimiz değişmektedir. Örneğin böbreğin renal pelvisinde iki santimden küçük taşlara öncelikli olarak E S V L dediğimiz dışarıdan ses kırma, ses dalgalarıyla taş kırma yöntemini uyguluyorken ve hastalara bunu öneriyorken böbreğin içindeki kalikslerde, yani böbrek kanallarının içindeki herhangi bir yerde iki santimden daha büyük olan taşlara e, perkütan, yani dışarıdan ciltten böbreğin içine girilerek taş kırma yöntemi uyguladığımız gibi son zamanlarda özellikle thulium fiber teknolojisiyle beraber böbrek içi taşları intrarenal, yani idrar yolundan girerek de relatif olarak iki santimden büyük, bazen üç santim, bazen dört santime kadar olan taşları da bu yöntemle kırmaktayız. Thulium fiber yönteminin e, faydalarına gelecek olursak, bu yöntemle taş kırma holmiumdan daha etkili ve daha kısa sürelerde olmaktadır. Dolayısıyla thulium fiber'ın e, üroloji pratiğine girdikten sonra taşa olan yaklaşımımız da bu açıdan değişmektedir.
Böbrek taşları kırıldıktan sonra genellikle kum haline gelir ve hangi yöntemle kırılırsa kırılsın bu taşlar idrar kanalından kendiliğinden spontan düşmeye bırakılır. Düşmeyi rahatlatma açısından e, ameliyat sonrası genellikle bu hastaların yüzde seksen beş doksanına e, ürogenital stent, yani double J stent dediğimiz stenti takarız ve hastalar o geceyi hastanede geçirdikten sonra evlerine taburcu olurlar. Stent taktığımız hastalar ortalama iki ila üç hafta içinde bu stentleri lokal anestezi altında çektirmeye gelirler. Kırılan taşları döktükten sonra da stentleri çekeriz. Taş hastalığının en önemli özelliklerinden bir tanesi taş hastalıkları nüksetmeye meyillidir. Yani bir hasta bir taş düşürdükten sonra ikinci taşı beş yıl içinde tekrardan yapma olasılığı yüzde elli. on yıl içinde böbreğin yeniden taş üretme olasılığı ise yüzde seksenlere varmaktadır. Dolayısıyla taş hastalığında cerrahi olarak taşı tamamen temizledikten sonra işimiz bitmiyor. Ondan sonra taş hastalığının nüks etmemesi için, tekrarlamaması için bir takım tedavi modaliteleri, ilaçlı tedaviler, diyet tedavileri önerilebilir. Bu çok geniş bir konu olduğu için hastanın bu meseleleri doktoruyla birebir görüşüp tedavi planını yapması lazım. Çünkü her taş hastalığının tedavisi birbirinden farklıdır. Kalsiyum oksalat taşlarının tedavisi ayrı yapılır. Ürik asit ya da sistin taşlarının tedavisi farklı bir yaklaşımı gerektirmektedir. Dolayısıyla bu aşamadan sonra daha detaylı bir tedavi için mutlaka üroloji doktorunuzla görüşüp tedavi algoritmanızı çizmeniz gerekmektedir. Teşekkür ederim.